Bakın yine havada dünden beri güneşimizi kapatıyor. Bakın çizgi çizgi bak nasıl alacele gidiyor. Hastalık, aşağıya mikrop geliyor. Mikrop yayıyorlar aşağıya. Şu anda çok güzel hava. Bak, bir tane de burada var, göstereyim. Bak gökyüzünde bakın. Bak işte bu aşağıya indiği zaman hastalık oluyor işte. Herkes hasta. Halsiz. Boğazları ağrıyor. Bilmiyorum. Bak, devamlı atıyorlar.